Evet, Euro on beş liraya doğru gidiyor. Bakayım ne kadar olmuş. Çünkü bu benim için neden önemli? Türkiye'den online astroloji dersi alıyorum. Onun da yıllık ücreti işte bayağı bir şey. Geçen hafta yatırsaydım yüz yirmi euro zararım olmuş olacaktı. Şu anda daha az yatırabileceğim. Biraz daha beklersem hiç yatırmayabilirim. Hatta belki üzerine para bile alabilirim o eğitimi aldığım için. Başbakanımız biraz daha açıklama yaparsa ben zengin olacağım. Demek bazı insan böyle zengin oluyor ya. Mesela bakıyorsun niye zengin olduğunu anlamadığın insanlar var. Hani bir şeyler yapmışlar zamanında ve zenginler. Demek ki bu şekilde de olabiliyor. Şu anda mesela küçük burjuvayım. Haftaya aniden büyük burjuva bile olabilirim. Euro haricinde bu hafta önemli şeyler oldu arkadaşlar. Ha, biz karantinaya girdik burada. üç hafta karantina var. Vakalar çok artmış. Bu üç haftalık karantinada çok yeni kararlar aldım. Mesela bunlardan bir tanesi e, kısa film çekmeye karar verdim. Yıllar önce bir kısa film çekmiştim. Yani bence konusu güzeldi ama İstanbul Film Festivali kabul etmedi bunu. Ben de direkt İstanbul Film Festivali'nden başladım. Yani işte Kayısı, Kiraz Festivali falan göndermedim. Direkt iyi Oscar'a göndermişim. Yani şimdi o da olabilirdi. Ya kendim bilirim. Yani kendim bilirim. Ben e, işte İstanbul Film Festivali, ondan sonraki yıl Cannes'a denerdim herhalde büyük ihtimal. Sonra direkt Oscar. Direkt postayla Oscar'a gönderirdim ben onu New York'a. Şimdi şöyle arkadaşlar, kısa film için birkaç tane hikaye yazdım ben. Ee, bu hikayelerden mesela dedim ki işte bir tane hikaye yazdım diyaloglu. Tamam, güzel, cepte. Şimdi bir de diyalogsuz bir şey yazayım. Daha hani çekimi kolay olsun. Sonra diyalogsuz bir film yazdım. Sonra tek oyunculu film yazdım. Sonra oyuncusuz bir film yazdım. Hani en kolaya nasıl ulaşabilirim diye. E sonra dedim ki acaba film nedir ben tam olarak biliyor muyum? Hani çünkü herhangi bir şey duvarı da çekip mesela yollayabilirim. Onu da bir şeyler yapabilirim. E, film nedir biliyor muyum acaba dedim. Bir emin olmak için filmler izlemeye başladım. Çok güzel filmler izliyorum bu ara. Uzun zamandır direndiğim bir film vardı mesela Başkalarının Hayatı. Ee, Oscar almış zamanında. Onu beğendim. Parazit'i izledim. Bunlar hep benim Oscar aldığı için mesafeli olduğum filmlerdi. Çünkü bir nevi benim için rakipler yani. Hani şimdi. Ama rakip işleri de izlemek lazım. Öğreniyorsun sonuçta. Aa, Parazit filmi iyiydi ya. Kısa kısa notlar aldım mesela, hani ben olsam nasıl yapardım? Cevabı hep genelde boş oluyor onların. Çünkü filmdeki çok güzel yapmışlar zaten. Çektiğim filme şey istiyorum, kimse anlamasın. Ben herkes tarafından anlaşılan bir yazar olmak istemiyorum. Hatta ben mesela yazayım, tamam mı? Bin kişi izlesin onu. Hatta bin kişi de izlemesin. Bin kişi izliyorsa da kötü bir filmdir o. On kişi izlesin.
Kimse anlamasın. Bak, bir kişi anlarsa da kendimi aptal hissedebilirim. Çünkü ben sadece yani çok özel insanların anladığı işler yapmış olmalıyım. Çok insanla görüşmeme kararı aldım. Çünkü çok insan, daha doğrusu insan yani bir takım uyaranlara sebep oluyor. Semptomlar geliyor falan. Ya mesela insanlara açık açık söyleyebileceğim, sen geri zekalısın. Sen şöyle bir kenara geç. Senin I Q'un düşük, sen geri zekalısın. Ama yaşamaya devam edebilirsin. Ben bu ara biraz sinirliyim. Bir kız var. Eğitimde, işte sanat terapi eğitiminde haftada bir ya da iki haftada bir buluşup Zoom üzerinden ders tekrarı falan yapıyoruz diyeyim. Geçen on dakika geç kaldı. Haber de vermedi. Ben olsam strese girerim. Ama benim strese gireceğim konularda insanların strese girmemeleri beni inanılmaz sinirlendiriyor. Geldi. Ben de öncesinde zaten terapiye gitmiş olduğum için gazım alınmıştı. Bir altım değiştirilmişti yani. Dedim ben gelmeyeceksin sandım. Sandık. Yani yazmadığın için, haber vermediğin için de. Böyle onun o rahatlığı ve sakinliğini görünce kısa bir böyle gözüm seyirir gibi oldu ama onu kendi haline bıraktım. Ve bu hayatta gerizekalı insanların da olabileceğini kabullenip buna göre yaşamaya karar verdim. Herkes benim kadar zeki olmak zorunda değil. Herkes Seren Serengil kadar güzel olmak zorunda değil. Bak şimdi. Ne alaka? Az önce söylemezsem olmaz izliyordum da o yüzden herhalde. Saçım başım keşke düzgün olsaymış ya. Yani bu kadar keşke videoyu ben bu saçla mı yaptım acaba? Saçımı düzleştirdim. Kaloriferde düzleştirdim. Kalorifer peteklerinin arasına her saç, saçlarımı böyle koydum. Kalorifer peteklerinin arasına. Açtım, beşe getirdim kaloriferin derecesini. Böyle bekledim. Yani o şekilde düzleşmiş gibi. Ya da böyle yere yatmış üzerine basmışlar gibi. <laughs> Böyle yapayım ki saçımı düzleştirmiş olduğum e, gerçeği tamamen boşa gitsin mesela. Mesela böyle bir saç modeli olsa ya. Son zamanlardaki ruh halim bu şekilde. Gerçekten çok iyiyim. Çok iyiyim, sadece sabah kalktığımda bugün ünlü olmak için ne yaptım diyorum mesela. YouTube videosu çektim mi? Yok.